Arkadaşlar bu iki tane domuz vurduk. Yazıçepni köyü kırsalında.
Yozgat boğazlıyan.
Yozgat boğazlıyan yirmi kadar yirmi tane bir domuz vardı. Yaklaşık yarısı yaralı kaçtı.
İkiye bölündü sürü.
İkiye bölündü sürü. Bu galiba erkek en büyüğün peşine düştüğümüz buydu.
Bu galiba erkek.
En büyüğünü vurduk yani.
Bir tane de küçük var.
İşlerinde en büyüğünü vurduk.
Çok yedi ama.
Bu domuza beş altı tane
Çekilene.
tüfek sıktık.
Elde tüfeği tutalım. Şu an. Ne çekilene? Tüfeği şöyle domuza doğru. Çekeceğim.
Resim mi çekiyor? Ver.